Mustafa Çolak'tan o yiğit adamı istediniz. İşte size yiğit adam. İşte size genel başkan. İşte size Türk dünyasının lideri. Genel başkanımız Sayın Muhsin Yazıcıoğlu. Başbakan Muhsin. Durma, ilerle, Alperenler seninle. Evet, yiğit adam, siz bizi mahcup etmediniz. Biz de sizi mahcup etmeyeceğiz. Hoş geldiniz, safalar getirdiniz, şeref verdiniz. Evet, eller, bayraklar, o Türk dünyasının lideri, o Anadolu'nun yiğit evladı, medarı iftarı, Genel Başkanımız, liderimiz.
Evet. Çok değerli hanım kardeşlerim, değerli Çağlayanceritliler, kıymetli kardeşlerim, değerli basın mensupları ve canlı yayınlardan bizi takip eden çok değerli vatandaşlarım, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Şu anda Genel Başkanımız Çağlayancerit semalarında. Sizler bizlerden yiğit adamı istediniz. İşte size yiğit adam. İşte size genel başkan. İşte size Türk İslam dünyasının lideri.